Herkese merhabalar. Ben Şeyma Nur Gözütok, Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün Betik Blog'un hazırlamış olduğu kampüs sohbetlerinde kendi bölümüm hakkında sizlere bilgilendirmeler yapacağım. Hemşireler bireyin, ailenin ve toplumun sağlık gereksinimlerini karşılar, hastaya her yönden bakım sağlar, bakımını denetler, değerlendirir ve uygular ve gerekli iyileştirmeleri yapar. Bana göre ise hemşirelik hastaya sadece ilaç verip tansiyon ölçen veya kan alan bir meslek grubu değildir. Hastaya her yönden bakım sağlar ve her yönden bir iyileştirme çabası içerisindedir. Çünkü hani sadece tedavisini yapıp göndermek değil, ona hem ruhsal açıdan hem bedensel açıdan bakım sağlar ve hastalar arasında ayrım yapmaksızın en iyi şekilde tedavisini uygular ve bakımını yapar. Ankara Üniversitesi'nin hem kendini geliştirme hem de kendi mesleğin alanında bir şeyler yapabilme açısından çok fazla olanak sağladığını düşünüyorum. Kendi hobilerinizde yönelebilmeyi, hani hem kendi mesleğinizi okurken hem bölümünüzü okurken bir yandan da istediğiniz hobilerle ilgilenebilmeye çok fazla olanak sağlıyor ve çok fazla çeşitli şeyleri var. Bu şekilde uygulamaları ve etkinlikleri var. Kendi bölümüm açısından ise Ankara Üniversitesi'nde okumak kendi alanlarında belli bir tecrübe kazanmış. Hani hem hastane tecrübeleri, deneyimleri var. Hem akademik olarak ve teorik olarak çok fazla bilgiye sahip, geniş bilgiye sahip hocalardan ders aldığımız için kendi bölümüm için iyi olacağını ve bana çok katkı sağladığını düşünüyorum. Hocalarla da her türlü iletişime geçebiliyoruz. Hani kendi mesleğimiz açısından sorular sorabiliyoruz. Bununla ilgili çeşitli etkinlikler zaten okulumuz bizlere düzenliyor ve bunların çok fayda sağladığını düşünüyorum. Uygulama dersimiz birinci sınıfın ikinci döneminde artık hemşirelik ana derslerini almaya başladığımız dönemden sonra başladı. İlk olarak teorik bilgi alıyorduk mesela. Bir gün, haftada bir gün teorik bilgi alıyorduk. Bir gün laboratuvar ortamında manken üzerinde bu hani ilk öğrendiğimiz hemşireliği esaslarına dair bilgileri manken üzerinde uyguluyorduk. Daha sonra hani tansiyon ölçmedir, kan almadır gibi şeyleri birbirimizin üzerinde, hani arkadaşlarımızla birbirimiz üzerinde de hani uygulamaya başladık. Hani gerçekten birisini hissederek, bir insana dokunarak nasıl yapabilirsin, hani yapabiliyor musun? Bunları deniyorduk. Hemşirelik bilgi ve beceriyi gerektiren bir meslek. Hem okulda bir teorik bilgi alırken bir yandan da hastanede bunları gözlemlemek ve deneyimlemek bizim için daha faydalı oluyordu.
E, stajda hastanenin hani belli bölümlerinde e, nasıl hastalıklar var, nasıl tedavi uygulanıyor, doktorla e, hemşire ilişkisi nasıl, hemşireyle hasta iletişimi nasıl, hastaya nasıl bakım sağlıyor, ne şekilde yaklaşımı var hani hastaya. E, bunları görüyorduk ve deneyimliyorduk. Hani biz de yapıyorduk çünkü yeri geldiğinde. Bazen hemşire gözetiminde, bazen hemşire olmaksızın hani bunları e, yapıyorduk. E, ve hani bizim için daha faydalı oluyordu staj. Teorik bilgiyi anlamamız için de daha faydalı oluyordu. Ve hani e, stajda artık hani belli bir deneyim kazandığımız için meslek hayatımıza başlangıcımızda hani çok zorlanmayacağımızı ve hani daha iyi e, yapabileceğimizi düşünüyorum. E, Hemşirelik günümüzde garanti meslek e, olarak görüldüğü için ve iş bulma olanağının daha fazla olduğunu düşündükleri için seçilen bir meslek grubu. Ama bence e, bir insanda merhamet duygusu ve yardımseverlik duygusunu e, gerektiriyor. Ve hani yeri geldiğinde çok fedakarlık yapıyor bir hemşire. Çünkü hani kendini düşünmeden o an o hastayı iyileştirmek ve sevdiklerine tekrardan hani kavuşturabilmek için elinden geleni yapıyor. Ve en iyi şekilde tedavisini ve bakımını vermeye çalışıyor. E, bu yüzden hani insanlara mesleklerini seçerken ben bu mesleği en iyi şekilde yerine getirebilirim ve en iyi şekilde yapabilirim diye düşünmeleri ve kendilerini mesleğini severek yapmaları için hani bunları da göze alarak meslek seçimini e, yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Bir hemşirenin işinde yetkin olması çok önemlidir. Çünkü hemşirelik beceri, yetenek ve bilgi gerektiren bir meslektir. Bilimsel yenilikler, teknolojik gelişmeler hemşirelerin bu koşullara uyum sağlamasını ve hastaların bakım gereksinimini ve beklentileri artan hasta grubunu en iyi şekilde hizmet vermeyi gerektirir. Bu yüzden hemşireler gelişime ve yeniliklere açık olmalıdır ve kendilerini sürekli yenilemelidir. Çünkü hani en iyi tedavi ve en iyi bakımı uygulamak için bunları yapmalıdır. Benim kendi bölümümle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.